Ayşegül çiftlikte. Şimdi keçinin memesi yıkanıyor.
Aha emiyor, emiyor. Oo.
Memesi yıkandıktan sonra sağılacak ama hemen yavrusu duruma müdahale etti.
Emdi. Hayır, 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 hayır.
Bırakın biraz emsin.
Hayır, hayır, sonra, sonra.
Ondan sonra bu insanlar hayvanların sütünden, etinden, derisinden, tırnağından, kılından faydalanıyor. Evet, şimdi Ayşegül keçi sağacak. Evet.
Şöyle asılacaksın sen.
Ritmik sağacaksın.
Şöyle tut, aha şöyle. Şöyle yapacağım.
Dur bakayım.
Cırt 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 cırt.
Heh, heh. Asıl.
Sık.
Oo, hiç sıkamıyorum.
Sık.
Heh.
İşte onun bir ritmi var.
Tamam.
Zeliha biraz ucuna doğru. Heh. Ben de sanki çok biliyormuş gibi söylüyorum ama sıkmışlığım
Hiç, hiç olmadı. Sen yap.
Dur sen bir bak, bak dur.
vardır. Bak
Sen yap.
Dur, dur.
şimdi işi erbabına bırakalım.
Dur kızım, dur.
Biz keçiyi tutalım. Onun ağzına yem ver Zeliha. Bak bak gördün mü erbabı nasıl yapıyor?
Ha.
Şöyle, yani sen kıyamıyorsun.
Ha.
Bak böyle.
Sıktıkça o geliyor. Ama tek tek değil Özlem. İkisini birden değil mi?
Ya ikiz şu göğsü biraz şeyli ya.
Ha.
Sakat ya. Ha, hadi.
Hadi bakayım.
Ha. Ha, ha, bak aferin sana.
Aferin.
Öğrendim. <laughs>
<laughs> Yazık. Keçi de bakın nasıl ne güzel duruyor.
Ay kuzum.
Kızım.
Bu her, herkese de böyle keçi duruvermez ha.
Bak bak Zeliha'yı sevdi keçi.
Beni sevdi.
Evet kızım kızım.
O yüzden duruyor.
Oy Bahar'ım.
Benim güzel kızım. Benim güzel bebeğim.
Bahar'ım. Akıllım.
Evet, keçiyi kandırıyorlar.
Ya.
<laughs> Ay kuzum.
Sütünü çalıyorlar. Bu insanoğlu böyle nankör.
Nankör.
Zavallı hayvanı sömürüyorlar kapitalistler. Hayvanın sütünü sömürüyorsunuz. Karşılığında ne veriyorsunuz?
Yem.
Sevgi.
Yem veriyorlar. Bakın verdikleri yem de şu. Şöyle çer çöp.
Sevgi. Özgürlük.
Ha, sevgi veriyorsanız tamam, bedeli yüksek.
<laughs> Evet, güzel kızım benim.
Özgürlük veriyoruz. Al sen sağ hadi.
Heh, tut. Dur.
Sen daha hızlı sağarsın hayvanı. Yemin de verelim mi?
Bitirmişsin ya bayağı maşallah.
Ama e, Özden öyle ayakta olmaz. Keçinin arkasına oturacaksın.
Biliyorum.
Bak ben de biliyormuş gibi söylüyorum ha. Ben biliyorum da yapmayı bilmiyorum.
Dur, şimdi şu tarafına geçse.
Evet. Böyle oturacaksın iki elinle birlikte cırt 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 cırt.
Ya onu biliyorum da biz
Rit, ritimli.
O göğsü yara.
keçinin göğüslü, göğsü yaralı. Dur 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 dur
He.
Yarılmış yarılmış.
dur dur dur. Dur kızım.
E peki neden yaralı olmasına müsaade ettin? E, ilacı falan yok mu?
Ay, onu sıkmadı, onu yavrusu emsin.
Hı.
Emsin, emsin.
Evet. Yavrusu emerken iyileştirir.
Bak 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 nasıl emiyor bu taraftan o.
Evet.
Ama o göğsü acır şey ya, Özlem ya.
Şey, önce daha şey yapmıyordu. Acır olsa dokundurtmaz abla.
Aslında sağalması iyi.
Sen onu her gün şey yapıyor musun?
Tabii tabii.
İyileşmesi için hem de.
Şimdi buna tabii tabii
E, kremini sürüyor musun?
Evet.
hı hı, sabah akşam. Şimdi oğlanı ayıracağım, emecek.
Ha.
Oğlağı emerken de iyileşir.
Evet. Bak onu emerken bakacaksınız şimdi siz. Böyle keçinin arka tarafına oturacağız. İkisini bir, bir birini, bir birini.
Ha.
Ben de acemiyim ha. Dur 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 dur.
Yağmur. Yavrunun adı Yağmur. Annenin adı ne Özlem?
Bahar.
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 Seneye geldiğinde bunları çoğalt Bahar.
Tamam.
Özlem kaç kilo süt çıkıyor bu keçiden?
Bir.
Sabah akşam mı bir seferde mi?
Evet. Sabah akşam.
Ha, sabah akşam bakın bu kadar eziyet bir kilo süt için ama keçi sütü arkadaşlar.
Tamam.
Ha.
Tamam.
İnek sütünün kilosu olmuş elli lira.
Tamam.
Keçi sütü herhalde bir rahat seksen vardır.
Ay nasıl yağlı, köpüklü,
Bakalım,
Evet.
sıcacık, sıcacık.
bakalım. Sıcacık, yağlı ve kömürlü.
Ay sıcacık.
Bu ancak Yusuf'a yeter.
Ay mis gibi kok.
Ay.
Bu kadar. Evet Zeliha Hanım, ilk deneyiminizi alalım. Nasıl bir duyguydu?
Harikaydı. Harika bir duygu. İlk defa hayatımda.
Hayatında ilk kez Zeliha.
Keçi sağdım.
Evet.
Evet, keçi sağdım.
Evet. Gerçekten güzel bir duygu biliyorum.
Çok güzel.
Evet.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür.
Özden Hanım elinize sağlık.